Sevgili arkadaşlarım, canım kardeşlerim merhabalar. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Tam ben bu videoyu çekerken, yani tam şu anda yks 2024 sınavımıza son 15 gün kadar bir vaktimiz kaldı. Ben de sizler için bu videoda son 15 gün kala neleri yapmalıyız, neleri yapmamalıyız, nelere çok dikkat etmeliyiz, neler bizim performansımızı artırır, neler bizim performansımızı düşürür, bunları konuşacağım. Sizlerden de isteğim arkadaşlar, lütfen bu videoyu sakin bir şekilde teker teker tane tane dinleyin. Çünkü bu videoda değineceğim konuları özenle seçtim. Yani her biri sizler için altın değerinde. Çok önemli maddeleri sizlere anlatacağım. Bu yüzden sakin bir şekilde teker teker dinlemek sizler için çok önemli. Zaten videoyu partlara da ayırmış olurum. Oradan da hangi partta neyi konuştuğumu görebilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar, canınızı çok sıkan, kafanızı çok karıştıran bir konuya değineceğim. Özellikle birçok arkadaşımız birazdan söyleyeceğim konuya takıldığı için derslerine bile çalışamıyor. Başta onu bir halletmemiz lazım. Bu sene sınav nasıl olacak? Sınav zor mu gelecek? Kolay mı gelecek? Şöyle mi olacak? Böyle mi olacak konusu. Arkadaşlar bakın, bu sene sınavın kolay mı olacağı, zor mu olacağı konusunu kimse bilemez. O yüzden lütfen bu konuya takılmayı bırakın. Çünkü bazılarınız sırf sınav zor olacak, şöyle olacak, böyle olacak diye ona göre çalışıyor. Yok kolay olacak diye öyle çalışıyor. Yani Milli Eğitim Bakanı veya ÖSYM Başkanı bir açıklama yapmadan sınav kolay olacak, zor olacak demeden biz hiçbir şey bilemeyiz. O yüzden lütfen sınav zor mu olacak, kolay mı olacak konusuna takılmayın. Sizin bakacağınız yer sınava kalan bu 15 günde ben kendimi daha ne kadar geliştirebilirim, eksiklerimi daha ne kadar kapatabilirim veya kendimi daha nasıl mükemmele yaklaştırabilirim, bunu düşünmeniz lazım. Bu yüzden gençler lütfen sınav zor mu olacak, kolay mı olacak konusuna takılmayın. Geçen mesela ben de Instagram Reels'ta gezerken bir tane hoca gördüm. Yaşça büyük olduğu için saygısızlık yapmak istemiyorum. Diyor ki işte bu sene sınav çok zor olacak, ona göre hazırlanmamız lazım. Şöyle olacak, böyle olacak. Ya hocam sen bize dalga mı geçiyorsun ya? Sen bize alay mı ediyorsun? Sen nereden biliyorsun sınavın zor mu olacak, kolay mı olacak mevzusunu? Yani öğrencilerin boşuna bu anlamda moralini bozmanıza gerek yok sevgili rehberlik öğretmenlerim. O yüzden zor mu kolay mı mevzusunu zaten bir sınava girdikten sonra yorumlarımızı yaparken konuşacağız. O yüzden bizim bakmamız gereken yer şu anda sadece kendimiz arkadaşlar. Lütfen buraya dikkat edelim. İkinci olarak gelelim şimdi genel deneme çözme mevzusuna. Bizler için yine aşırı kritik bir konu arkadaşlar. Niye kritik? Çünkü bundan 15 gün sonra biz TYT, ayt genel denemesi çözeceğiz aslında. ÖSYM'nin hazırladığı bir genel deneme çözeceğiz. Bu yüzden çözeceğimiz genel denemeleri doğru çözmemiz lazım. Çözme sıklığımızı da doğru ayarlamamız lazım. Bunlarla alakalı gerekli konuların tamamına şimdi değineceğim. İlk olarak gençler, kesinlikle bundan sonra saçma sapan yayınların denemelerini çözmeyin. Dershaneniz ücretsiz yapıyor olsun, ücretsiz bir yerden bulmuş olun. Herhangi bir şekilde işte bir yerden bulmuş olun. Sırf elime deneme var, hani bunu da çözeyim falan gibisinden yapmayın. ÖSYM formatına uygun denemeler çözün. Bakın sakın bunu şey diye anlamayın. Hani ben zor denememi çözeyim sürekli veya full kolay denememi çözeyim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kolay olur, orta olur, zor olur fark etmez. Bizim burada bakacağımız şey denemenin kaliteli olması, denemenin size bir şey katacak olması. O yüzden de her zaman bilindik yayınlara gidin. Yani adını duyduğunuz, adını sanını bildiğiniz, adam akıllı olan yayınlara gidin. Doğru düzgün denemeler çözün arkadaşlar. Çünkü şu andan itibaren çözeceğiniz saçma denemeler hem sizin moralinizi, motivasyonunuzu düşürür. Hani sınavdan böyle olacak, böyle saçma sorular sınavda mı gelir psikolojisine sokar sizi. Aynı zamanda kalan bu kıymetli zamanınızı boşa harcamış olursunuz. Bu yüzden çözeceğimiz denemelerin kaliteli olması özellikle son 15 gün için bizler için çok önemli. İkinci olarak gençler, bilindik yayınların Türkiye geneli denemelerine ve çok katılımlı olacağını bildiğiniz Türkiye geneli denemelere mutlaka ve mutlaka ve mutlaka katılın. Çünkü şu andan itibaren özellikle iyi yayınların yaptığı genel denemeler sınava en yakın formatta olacak genel denemeler olacak. Bu yüzden Türkiye genel denemelerden sakın kaçmayın gençler. Olabildiğince en azından 3-4 tane daha Türkiye genel denemeye girmeye çalışın. Aynı zamanda bu Türkiye genel denemelerin sonuçlarına da aşırı kafayı takmayın arkadaşlar.
Örneği ben direkt kendimden vereyim. Sınava son 1-2 hafta kala ben bir Türkiye genel denemesine girdim arkadaşlar. Hem çok katılımlı bir denemeydi hem de gerçekten kaliteli bir yayının denemesiydi. Ve ben o denemede TYT'de 30 net düştüm, AYT'de de 15-20 net kadar düştüm. Yani kendi potansiyelimin çok daha altında netler yaptım. Ama sınavın sonucunda ben TYT'de 110 net yaptım, AYT'de 79 yaptım. Sonucunda ilk bine girdim, istediğim üniversiteye gittim. O yüzden bu Türkiye genel denemelerin sonuçlarına takılmaktansa bu Türkiye genel denemeler sonucunda gördüğünüz eksiklerinizi, hatalarınızı, yanlışlarınızı, sınav esnasında yaptığınız hataları analiz etmek çok önemli. Yani o denemeleri bir filtre olarak görmek önemli arkadaşlar. O yüzden lütfen bu sonuçlara kafayı takıp da ben yapamayacağım, olmayacak moduna girmeyin, motivasyonunuzu düşürmeyin. Her zaman yanlışlarınızı, eksiklerinizi analiz edecek şekilde denemeleri çözün. Genel deneme ile alakalı son olarak da rutin kısmına değinelim arkadaşlar. Diyorsanız ki eğer ki benim şu an konu eksiklerim komple kapandı, sadece tekrarlarımı yapıyorum, artık son böyle üstünden geçiyorum, son rötuşlara çekiyorum diyorsanız bir gün TYT, bir gün AYT genel deneme sistemini kendinize alıştırabilirsiniz. Yine diyorsanız ki benim konu eksiklerim biraz kaldı, yani çok fazla konu eksiğim yok, yine konuda çalışıyorum, ne yapmalıyım? Önümüzdeki 2 haftalık partı iki parçaya ayıracağız. İlk hafta arkadaşlar 2 tane TYT denemesi, 2 tane AYT genel denemesi çözeceğiz. İkinci partta ise bir gün TYT, bir gün AYT veya aynı gün içerisinde 2 tane TYT, 2 tane AYT genel denemesi gibi ilerleteceğiz. Ve yine diyorsanız ki benim aşırı derecede konu eksiğim var, ne yapmalıyım? O zaman arkadaşlar bu genel denemeye aşırı derecede siz kafayı takmayacaksınız. Gerekirse son 2 hafta bile bol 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 konu çalışacaksınız. Özellikle de hızlı bir şekilde net kazanacağınız ve her sene çıkan konular üzerine oynayacaksınız. Yani bu genel deneme mevzusuna o kadar kafayı takmayacaksınız. Son haftaya girdiğiniz zaman mutlaka çıkmışları genel deneme şeklinde çözeceksiniz. Ha bir de girebilirseniz birkaç tane genel denemeye gireceksiniz. Bu şekilde süreci tamamlayabilirsiniz. Yani burada sırf çok deneme çözeceğim, çok pratik yapacağım deyip de normalde rahatlıkla net kazanacağınız konulara çalışmamazlık yapmayın. Burası sizler için önemli arkadaşlar. Genel deneme mevzusunu konuştuk. Gelelim hemen ardından şimdi çıkmış soruları artık nasıl çözmeliyiz, neler yapmalıyız konusuna. Arkadaşlar ben son 45 gün kala videomda çıkmış soruların ben mantığınızı da anlatmıştım. Burada artık son 15 gün özelinde bir daha değineceğim. Arkadaşlar şu andan itibaren artık çıkmış soruları genel deneme şeklinde çözmeye başlamanız lazım. Şunu diyor olabilirsiniz. Abicim ben zaten çıkmış soruları konular arasında eriterek çözdüm. Veya daha öncesinde 3-4 ay önce ben genel denemeleri zaten çözmüştüm. Bir daha çözeyim mi? Evet arkadaşlar, mutlaka bir daha genel deneme şeklinde başına oturup çözün. Emin olun size bir zararı olmaz. Aksine çok da faydası olur. Niye bunu diyorum? Çünkü sizin geleceğiniz sınav sonuçta bir ÖSYM sınavı. Yani ÖSYM yayınlarının hazırladığı bir sınav gibi düşünebilirsiniz. Bu yüzden son 2 hafta çıkmış soruları genel deneme şeklinde çözmemiz lazım. Özellikle de son bir haftaya girdiğiniz zaman mutlaka bütün çıkmışları genel deneme şeklinde çözün arkadaşlar 2018'den itibaren. Ardından bu senenin yine bence gizli oyuncularından bir tanesi ve geçmiş yıllarda olduğundan çok daha değerli bir konumda olan meb içeriklerini konuşalım. Biliyorsunuz arkadaşlar hem Milli Eğitim Bakanı hem de ÖSYM Başkanı durmadan bu meb içeriklerini, EBA içeriklerini yılın başından beri vurguluyor. Ben de sizlere olabildiğince her videomda, her canlı yayında söylemeye çalışıyorum. Milli Eğitim Bakanı Başkanı zaten sürekli söylüyor işte meb ve ÖSYM kaynakları bizim ana kaynağımızdır. ÖSYM'ye en yakın kaynaklar burası olacak gibisinden. Çünkü Milli Eğitim Bakanları genelde ne diyorsa yapıyor bakın. Mesela geçen yılki Milli Eğitim Bakanı sınavın zor gelmeyeceğini, kolay orta seviyede bir sınav yapacağını kendi ağzıyla söylemişti canlı yayında. Bunun sonucunda ne oldu? Kolay orta seviye bir sınav geldi.
O yüzden bizim de Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarına aşırı önem vermemiz lazım. Özellikle bitki biyolojisi, organik, elektrokimya, modern fizik, dalgaların olduğu kısım. Buradan kesinlikle meb kitabı okunması lazım. Bu konulardan özellikle ÖSYM zor bir soru soracaksa, sağlam bir soru soracaksa meb kitabındaki detay bilgilerden bir soru sorur arkadaşlar. O yüzden meb kitaplarını OGM materyalde bulunan haliyle mutlaka bir kere okuyun. Özellikle sözel konularda AYT fen kısmında kesinlikle okumanız lazım. Şimdi gelelim bir diğer çok önemli konumuza. Full tekrarları nasıl yapacağız? Hızlı bir şekilde netlerimizi nasıl artıracağız? Bunları konuşalım. Bu kısım arkadaşlar biraz daha kanal tavsiyesi gibi de olacak. Yapacağınız şeyleri kanal tavsiyesi vererek biraz daha yol haritasına dökmeye çalışacağım sizler için. Ve TYT AYT olacak şekilde ders ders ilerleyeceğim arkadaşlar. İlk olarak da TYT kısmına Türkçeden başlayalım. Türkçe tekrarlarında arkadaşlar anlam bilgisi yani paragraf, sözcükte anlam, cümlede anlam kısmında bir full tekrar videosu izlemenize gerek yok. Şimdiye kadar zaten çözdüğünüz branş denemeleri vardır. 20-30 tane TYT Türkçe branş denemesini teker teker oradaki paragraf soruları, sözcükte anlam, cümlede anlamları şöyle bir daha bir gözden geçirin. Hatalı olduğunuz, eksik olduğunuz yerleri bir daha bir kontrol edin. Zaten size full tekrar gibi olur. Dil bilgisi kısmında ise Rüştü Hoca'nın yaptığı full tekrarlar benim geçmiş yıllardan beri en beğendiğim tekrarlardan bir tanesi ki ben de sınava girmeden önce Rüştü Hoca'nın full tekrarlarını izlemiştim. Gayet de faydalı olmuştu. TYT sosyal kısmındaysa arkadaşlar hem bir full tekrar yapmak için hem de hızlı bir şekilde net kazanıp hızlı bir şekilde konuları halletmek için benim yaptığım full özetleri mutlaka ve mutlaka dinleyin. Kanalımda ben ücretsiz bir şekilde paylaştım ki kartlar kısmına playlisti de koyarım arkadaşlar. Bütün TYT sosyal derslerini en az zamanda en yüksek verim verecek şekilde orada anlattım. Neredeyse yani gerekli bütün bilgiler orada bulunuyor. Ki zaten ben TYT sosyalde full tekrar yaparken de geçen sene burayı anlattım, buradan soru geldi. Bu sene de burayı anlatıyorum, buradan soru gelebilir gibisinden soru çıkmasını beklediğim yerleri de anlatıyorum. O yüzden kısa zamanda dinleyebileceğiniz en verimli TYT sosyal özetleri olduğunu söyleyebilirim. Mutlaka da izlemeden sınava girmeyin diyorum. O kadar da net konuşuyorum. Çünkü geçen sene aldırdığı verimi gördüm. Bu sene aldıracağı verimi de biliyorum. O yüzden mutlaka o TYT sosyal full özetlerini TYT sosyal net artırmak ve tekrar etmek için mutlaka bir izleyin arkadaşlar. TYT matematik kısmındaysa eğer ki konularınız biteli böyle bir ay oluyorsa veya bir aydan da uzun zamandır TYT matematiği bitirdiyseniz, genel denemeleri artık geçtiyseniz TYT matematikten bir konu anlatım dinlemenize, konu anlatımlı bir full tekrar yapmanıza gerek yok. Onun yerine işte Mert Hoca'nın yapacağı bıyıklı matematiğin, Eyüp Bey'in yapacağı bu tarz böyle soru çözümlü full tekrarlar oluyor arkadaşlar. Onları dinlemeniz sizler için 10 kat daha faydalı olur. Ama diyorsanız ki ben daha TYT matematik konularımı çok yeni bitirdim veya sınava bir hafta kala bitireceğim diyorsanız o zaman Şenol Hoca'nın yaptığı TYT matematik full tekrarını dinleyin. TYT fen kısmındaysa yine tekrarlar ve hızlı net artırmak için benim yaptığım anlatımları dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine orası da gayet güzel oldu. Yine TYT sosyalde olduğu gibi de geçen sene ben burayı anlattım, buradan soru geldi. Bu sene de burayı anlatıyorum, buradan soru gelebilir diyerekten anlatıyorum. Hatta geçen seneki biyoloji özetimde 2023 sınavında tam 4 tane sorunun net bilgisini, kesin bilgisini 50 dakikalık özette verdim arkadaşlar. Bu sene de 60 dakikalık özet yaptım. Oradaki videolar yine altın değerinde videolar. Sınavdan önce mutlaka izlemenizi şiddetle öneriyorum. Yine TYT fizik, kimya, biyolojiden de soru tahmin serisi de yapacağım. Hatta ben bu videoyu bitirdikten sonra editleyeceğim, yükleyeceğim. Direkt fiziğinde çekimlerine başlayacağım. Arkadaşlar o kadar iyi sorular seçtim, o kadar iyi sorular yazdım ki sınavda birebir gelmeye aday. ÖSYM'yi teker teker kendim yine analiz ettim. ÖSYM'nin bir karnesini çıkardım. Nereden sordu? Bu sene nereden sorabilir? Bunları sizlere Kanıtlı, ispatlı bir şekilde göstereceğim. Efsanevi bir seri olacak. Mutlaka onları da sınavdan önce bitirmenizi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda fizik, kimya, biyoloji adına yine ayt ve tyt kısmında ortak bir şekilde fizik kısmında fizik evimi, VIP fiziğin tekrar serilerini, kimya kısmında Ferrum'u yani bizim Yakup Hoca'yı kullanabilirsiniz. Bir de Görkem Şahin'i kullanabilirsiniz. Biyoloji kısmında ise arkadaşlar Doktor Biyoloji ve Betül Hoca'nın full tekrarlarını kullanabilirsiniz. Bunlar da yine hem TYT hem de ayt fen kısmında çok faydalı olacaktır. AYT matematik için de arkadaşlar bence konu tekrarı herkes için yapılabilir. Yani böyle üstünden konuların geçme mevzusu herkes için yapılabilir. Bunun için de ben matematiğin güler yüzünü uygun görüyorum. Haricinde yine soru çözüm tekrarı için de hem Mert Hoca hem Eyüp Bey bu tarz videoları atıyor arkadaşlar. Hepsinden faydalanabilirsiniz. Hangi hocayı daha çok beğeniyorsanız ondan ayt matematik soru çözümü için tekrar videolarına bakabilirsiniz. Evet canım kardeşlerim, son birkaç cümle daha kurup artık bu videomuzu da kapatacağız. Kimimizin 1 yıldır, kimimizin 3 yıldır, kimimizin de 4 yıldır çalıştığı bu sınava artık son 15 gün bir vaktimiz kaldı. Şimdiye kadar çok cefa çektik. Sırt ağrılarıyla, bel ağrılarıyla, kalça ağrılarıyla, boyun ağrılarıyla mücadele ettik. Bazılarımız sağlık problemi yaşadı, bazılarımız psikolojik problemler yaşadı. Çok ciddi fedakarlıklar yaptınız. Sosyal hayatınızdan, gündelik hayatınızdan, her yerinizden kıstınız. Gün oldu iyi çalıştınız, gün oldu kötü çalıştınız. Ama arkadaşlar şuraya kadar dişinizle, tırnağınızla kazıya kazıya getirdiniz. Ve sizlerden de son bir isteğim daha var. Gerekirse şimdiye kadar çalışmadığımız kadar bu son 15 günde çalışalım. Elimizden gelen her şeyi yapalım. Kendimize dürüst olalım. Deli gibi, manyak gibi masa başında kalalım. Gerekirse günlük 13 saatleri, 14 saatleri görelim. Şimdiye kadar çektiğimiz cefaların sonucu olarak bu üniversiteyi birlikte kazanalım arkadaşlar. Sonuna kadar mücadeleye devam ediyoruz. Son 15 günde elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İnşallah da üniversiteleri birlikte kazanıyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, canım kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hepinize de iyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.